Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kankamla Roblox oynuyoruz. Çok heyecanlıyım gerçekten. Benim kankamla ilk Roblox, hani ilk Roblox uzun. Kankamla ilk defa uzun Roblox videosu çekiyorum yani. O kadar heyecanlıyım, o kadar. Allah geldi. Gelme lan. Gelme lan. Ama kanka ya. Of ya. Küstüm. Yazı yazmak yok bu arada. Ben oyuna iki saattir yazmıyorum. üç saattir uğraşıyorum şu videoya. Hala yapamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada karakterim nasıl? Tabii ki de şaka arkadaşlar, öyle bir karakterim yok. Hepsi buradan ama ben bunu alacağım. Bunu çok seviyorum. Ama görünmüyor. Lan bu ne? Lan dur bir daha giyeyim. Dur giyemiyorum ki. Ben bunu oynuyorum. Bu karakterle şov yapıyorum çünkü. Bakın arkadaşlar, kankamı sakın istek atmayın. Atın atın, şaka yaptım. Peki benim hep şerif olmam. Arkadaşlar normalde hep şerif katil oldum ama bugün niye hep şerif oluyorum ben de anlamadım gerçekten. Buradan var. Benim görünmüş olabilir, kusura bakmayın. Şimdi burada kankama vuracağım. Böyle oynuyorum. Ya zıplıyor bu ya. Tamam. Vurdum. Arkadaşlar ben bu ben bu şeyde proyum demiştim. Yani arkadaşlar kısaca ben ya. Bu da benim prolum yani. Şimdi benim gerçek karakterimi görüyorsunuz. Galatasaraylıyım yani. Ben Galatasaraylıyım. Arkadaşlar ben silahlarımı değiştireceğim. Lazeri alacağım. Şu silahı da çok seviyorum ama onu çok kullanmayı sevmiyorum. Bir de bunu alacağım. Uyuyor mu? Ama çok uyumuyor. Bunu mu alsam acaba ya? Evet evet bunu alacağım. Bakın. Hemen şu haritayı seçeyim. Ama arkadaşlar zıplayanlar ben niye bu kadar iyi vuruyorum anlamadım yani. Burada normalde bunu ben böyle koyuyorum. Ama yani elim görünüyor mu bilmiyorum. Murder'ım arkadaşlar. Saklanma yok demiştik.
O yüzden saklanmayacağım arkadaşlar. Sözümü yerine getirmem lazım. Kankam orada gördüğünüz gibi. Kılıcımı alayım. Saklanma yok. Ben niye oraya saklanmaya gidiyorum? Zıplıyor lan. Ben de zıplarım. Gel buraya. İşte arkadaşlar. Eh, kolay yani. Yerim seni kanka ya. Yürüme yiyeyim seni. Acaba bu videoyu izleyince ne yapacak? Seslerimi duyunca ne yapacak acaba? <laughs> Yapılıyor da. O bu da böyle bir sürü aynı şey varmış gibi görünüyor ama yok. Bu da mı aynı ya? Aynı değil. Loke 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 loke. Abi nine nine Minecraft. Minecraft. Öyle bir şey. Şır şır şır. Of be Allah'ım, sen benim bugün dualarımı kabul ediyorsun ha. Şerif oldum, şerif oldum, şerif oldum. Şerif oldum, şerif oldum. Hadi geliyor. Yine vurdum arkadaşlar. İnşallah kolum gözükmemiştir. Kolum gözüktüyse kusura bakmayın. Kolay arkadaşlar ya. Arkadaşlar videoyu başlattım. İnşallah şu an kötü bir yer görünmüyordur. Sen biraz e, kestim. Kolay be. Arkadaşlar çok kolay bu arada ya. Ama bunu duyunca kesin çok pro olacak. Ve beni yarın alt üst edecek. Ben onun huyunu biliyorum. Yani ruhumdan geliyor. Huyunu biliyorum. Kanka çok güzelsin ya. Yerim seni. Ne güzel kızsın. Seni çok seviyorum. Dünyanın en güzel kankasısın sen. Roblox'un en iyi kankasısın, biliyor musun? Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Dünya kadar seviyorum. Dünyadan daha çok seviyorum kankamı. Benim kankam işte. Onu dünyadan daha çok sevmem lazım.
Canım kankam. Acaba bu sefer Kanka bu arada arkadaşlar ben o yetmiş üç kere katil olmuş. Ben <laughs> ben kırk altı kere katil olmuşum. Ya da bilmiyorum, ben kırk altıdan fazla olmuşumdur ama kırk altı kez yenmişimdir yani katil. Öyle bir anlamı var ya. Ben normalde kırk, kırk üçten kırk altıdan fazla katil oldum. Ben huyumu ben biliyorum ya. Bak beni görüyorsunuz. Burada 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 burada. Lan nasıl? Arkadaşlar bug oldu gördünüz, ben buradayım orada. Sayılmıyor sayılmıyor sayılmıyor. Hile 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 hile. Vallahi hile var. Ağzımdan çıkardım. Az önce de az önce de pırt sesi gelmiş olabilir. Onu, onu, onu da ağzımdan çıkardım. Ben şöyle videoyu yapıyorum. Bu arada arkadaşlar inşallah video boyunca hiç elimi görmemişsiniz. Arada elimi görmüş olabilirsiniz. Ondan bir şey olmaz. Onu, onu biliyordum nasıl olduğunu yani. O yüzden. Masum burada. Canım benim ya. Ben daha da çok seviyorum ama bu videoda kıymak zorundayım. Bakın böyle elim görünüyor. Başladık yine videoya. Sen, sen beni kurtar, sen beni kurtar. En sevmediğim şey geldi şimdi. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi katilliği kazansam burada kırk yedi olacak bakın. Korkuyorum. Bade var şimdi. Atladım şuraya. Tutayım elimde. Orada görüyorsunuz. Nasıl? Yok, yok. Oha, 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 oha. Yuh Bade, yuh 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 yuh. Canım yazıyor, ben onu can. Tabi Bade'den canıma çevirdim. Bakın burada gerçek ismi var. Kopyalayayım şöyle. elli coins. Kim elli coins kazandı be? Bari ben benden habersiz elli coins mi aldın? Kız! Ben bu arada bununla ikisini takacağım ha yine. İkisi takım çünkü ama ben bu sefer bunu kullanacağım. Kanka seni çok seviyorum. Loki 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 Loki. Hanıma Loki. Loki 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 Loki. O da dans ediyor. Canım benim. Burada kaç dakika olmuş ya video? Ben hiç bakmadım süresine. Bilmiyorum valla. Şerifim. Ben bir yerde pusu kuracağım arkadaşlar direkt. Yani en iyi şey mantık bu. Herkes arkadaşınız arkanızdan kovalıyorsa hemen böyle hemen bir yere pusu kurun. Onu bekleyin. Tabancanızı eline alıp bakın. Böyle gidiyor mu? Bakın. Bade nerede şimdi? Ben benim Bade görünmez o yok orada. Bak sıkıyorum ya. Şimdi ben neredeyim? Beni bulmaya çalışıyor.
Ha, gördü beni. Burada yüzde yüz gördü beni. Direkt vururum öyle be abi. Zıpla ya, zıplayacağım ya, zıplayacağım ya. Niye kanka zıplamıyorsan? Bence artık videoyu kapatalım. Kan- Kanka. Bekle, ben bir yazıp. Bay bay arkadaşlar.